Edersiniz ki televizyona en çok yakışan tür belgeseldir. Türk aile yapısına uygun, sakıncalı içeriği bulunmayan eğitici bir türdür. Ananla, babanla, hanımınla, çocuğunla hepsiyle izleyebilirsin. Biz de belgesel yapmak istiyoruz. Ama öyle bir belgesel ki hem totale seslenecek hem de A B'ye göz kırpacak. Çok ciddi olmayacak. Hafif şakacı, biraz öğretici, biraz güldürücü, biraz düşündürücü. Nedir bu? Meslek hikayeleri. Ne dersiniz?
Ya ben düşünmüyorum. Kariyer planım daha çok drama ağırlıklı.
Filmin ikincisini çekeceğiz. Ona hazırlanıyorum. Zamanım olsa başımla beraber.
Olur olur. Vallahi olur.
Ama biz sizin gibi parlak oyuncuların önderliğinde P T bir'de Star T V'de yayınlayacağız.
Star T V'de ben hiç belgesel seyretmedim ya. Hani RTÜK böyle bazen ceza kesiyor. Ekran karartmak yerine belgesel falan yayınlatıyorlar. Kanal o kuşak da mı yayınlayacak acaba?
Lafınızı balla böleceğim ama belgesel aslında bu ülkede en çok izlenen şey. Yani reyting sistemi düzgün olaydı anlaşılacaktı ki bu ülkede en çok belgesel izleniyor. Yeni reyting sistemi gelsin göreceğiz.
Belgesellerde sunucu olayı var mı ki ya? Hayır, ben konuya hakim değilim tam. Hayvanlı belgesel izliyorum genelde de.
Kesenin ağzını açtık. Çok güzel ödeme yapacağız.
on beş. Hayırlısı o zaman. Siz işin ayrıntılarını menajerinde halledersiniz.
O zaman biz işin detaylarını menajerinizle konuşacağız Ahmet Bey.
Geliyorum. Hala?
Sadi, Sadi.
Hala? Gelsene içeri.
Kirli donlarını topladın değil mi?
Ya hala gir işte ya.
Bak oğlum, geçen gün gördüğüm manzarayı unutamıyorum hala.
Geç hala geç, geç.
Bismillah.
Ben de unutmaya çalışıyorum da unutturmuyorsun bir türlü.
Ah, dokuz yüz doksan sekiz. Ah, dokuz yüz doksan dokuz. Sabah sporumu bölecek kadar önemli mi? Önemli mi?
Önemli efendim.
Çabuk anlat. Terim soğumasın.
Meslek hikayeleri oyuncuları toplantı yapmak istiyorlar.
Yapsınlar.
E, yapımcıyla mutlaka görüşmek istiyoruz dediler. Sizinle yapmak istiyorlar.
Ev müsait değil. Home office burası. Yarısı home, yarısı ofis. Öyle kafana göre metcezir olmaz.
Ama çok acil dediler.
Ah! Sorun üretme. Çözüm üret aşkın. Al onları boğaz gören bir kafeye götür. Garsonu sıkıca tembihle sipariş almasın. Ha ola ki illaki bir şeyler içerler. Lavaboya git, oyalan, oyalan. Onlar ödesin. Kapatabilirsin.
Bin!
Ya Sadi Allah aşkına az bir sus da motorun soğusun ya, yeter da.
Ne yapayım abi? İçime mi atayım? Anlattım işte fragmanı. Bana yine memuriyet yolları gözüktü arkadaş. Bundan sonra kravat, gömlek, evrak, kürek.
Ya emdin, sömürdün, aldın bütün yaşam enerjimi Sadi. Kıracağım direksiyonu, bariyerleri, dindireceğim ızdırabını ha.
Ben istifa ederken müdür artistik yapmayaydım iyiydi.
Hala müdür diyor arkadaş. Oğlum film gidiyor film. Biz bu meslek hikayelerine girerken para biriktirelim film çekelim diye girdik Sadi. Seni memuriyetten kurtarmak için değil.
Senin fikrinde değil mi lan o? Oğlum millet para bulmak için ev satıyor, arsa satıyor, ticaret yapıyor, kredi çekiyor. Ben iki tane seyisle belgesel çekiyorum arkadaş ya. Yok para bulacağız da, yok film çekeceğiz de. Lan bu araba kaç paraya alındı biliyor musun? Taksitle aldım. Önümüzdeki ay ödemesi var.
Öyle mi? Sezon açıldı yani. Görüşürüz kardeşim.
Lan
Gel vatandaş gel. Beleşe adam satıyorlar.
gir içeri gir.
Yine başladılar ya, of.
Oğlum millet para kazanmak için filmde oynuyor. Biz üstüne para veriyoruz, film çekeceğiz diyor. Onu da beceremiyoruz Murat.
Lan neyi beceremedik? Ne kadar sektörde insan varsa yapımcı belgesi olan hepsiyle görüşmedik mi abicim? Biz bu işte yokuz diyorlar.
Siz oynarsanız biz bu işte yokuz diyorlar.
Aynı şey.
Aynı şey. Arkadaşlar bakın şimdi beni iyi dinleyin. Biz bu meslek hikayelerinin yapımcısına gidiyoruz ya, biraz ağır bir dille konuşalım. Gerekirse çirkinleşelim, boğazına bıçak falan dayayalım. İtin köpeğini uğursuzun önde gideni zannetsin bizi. Bu dilden anlıyor demek ki hımbıl. Hem ben onun boğazına yasladığımda biraz da korkutmak için hırlarım.
Ne diyorsun lan?
Ürktün mü benden?
Elim ayağım buz kesti Murat ya.
Ahmetciğim şu ileriden sağa dönsene. Yapımcının işi varmış, gelemiyormuş. Bizim hanımla buluşacağız.
Hanım ne lan?
Aşkın hanım dedim ya oğlum.
Ha dedin Murat, dedin değil mi? Pardon dedin.
O zaman hani yapımcının çok üzerine gitmeyelim. Hani böyle daha dengeli bir dil.
Kalbini kırarım, Sadi yıpranırsın.
Tüketirim seni Sadi, incinirsin.
Akbel set çalışanlarım. Bu toplantıyı neden mutfakta yaptığımızı düşünüyorsunuzdur. Düşünmeyin. Bana odaklanın. Sol taraftaki resimde kocaman bir fıstığı ağzına sokmaya çalışan bencil, cimri, bir o kadar sevimli bir sincap görüyorsunuz. Hemen sağ taraftaki resimde ise üç tane püsküviti taşımaya çalışan, çalışkan, işçil, biçimsiz bir karınca. Cimrilik ile tasarrufluluk arasında incecik bir çizgi vardır. Müsriflik, ele açıklık değildir. Misal, şu an Aykut Bey'in su içtiği sebıl. Aslında o bir sebıl değil, on dokuz litrelik bir damacanadır. Biz onun yerine küçük sular alıp dolaba koyarsak ne yapmış oluruz arkadaşlar? Müsriflik yapmış oluruz.
Arkadaşlar, bu da canlı bir örnektir. Bilinçli mi yaptım? Yok. Tamamen istemsizce oldu. Çelik gibi sinirlere sahibim. Demek ki bu felsefeyi kavramışım. Siz de kavrayacaksınız arkadaşlar. Arkadaşlar kısa bir ara verelim. Genzime su kaçtı. İyi değilim ben. Oturabilirsin Vedat. Yavrum Vedat, bir bak bakayım aşkın hanım çıkmış mı?
Aa, hiç görmedim. Bir bakayım isterseniz.
Bak bak.
O işler o kadar kolay mı ya?
Vedat, sen şimdi bu toplantıyı neden balkonda yapıyoruzdur diye düşünüyorsundur. Düşünme. Bana odaklan. Ee Vedat, nasıl bakayım kurt kazanı? Fokur fokur kaynıyor mu ha?
Vallahi ufak tefek aksilikler var efendim.
Aksilik. Hiç sevmem.
Ee, ben duymak isteyeceğinizi düşündüğüm her şeyi not aldım. Buyurun.
Hmm. Işık şefi cimri dedi. Görüntü yönetmeni anama. Vay anasını. Vay anasını. Kurgucu beni kesti ha. Ben iki tane revize isteyeyim de üç gün üç gece salya sümük ağlasın. Ondan sonra da yok ya gerek yoktu. Eski hali daha iyiydi diyeyim de iyice kudursun kerkenes. <laughs> Bir daha el yazınla yazma okunmuyor.
E, ta- tabii efendim. E, bir de ilk bölüm yemeği olayına da bozuklar biraz. Adettendir tüm ekip aynı yerde izler filan dediler.
İlk bölüm yemeği ne ya? İlk bölüm yemeği ne ya? Ne kadar saçma. Ne demek ilk bölüm yemeği? Kimi evde karısıyla çocuğuyla izlemek ister. Kimi sevgilisiyle, kimi manitasıyla, kimi el arabasıyla. Ne kadar saçma.
Yani e, bir de ben rejide çok yalnız kalıyorum ya. Bana bir yardımcı lazım.
Ne? Kaç?
Hayır, yanlış anlamayın. Ben sadece işimi yapıyor olsam hiçbir sorun yok. Ama istihbaratı da sağladığım için birazcık zorlanıyorum.
Hmm, istihbarat. Hassas bir konu. Devam et küçüğüm. Dinliyorum.
Bazen böyle iş yoğunluğundan ikili konuşmaları, set dedikodularını filan kaçırıyorum.
İkna olmak üzereyim.
Hayır, size sunduğum hizmet aksayacak diye benim tüm endişem.
Ağlama lan. Tamam, bak işte birilerine. Yalnız full time olmaz, part time olsun. Öğrenci olsun, ulaşım yarı yarıya düşsün. Kız olsun, az yesin, çekilebilirsin.
Çok sağ olun efendim. Ben hemen ilgileneceğim bu konuyla. Zaten benim aklımda biri canlandı bile.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin.